Akran zorbalığı bir ya da birden fazla çocuğun başka bir çocuğa uyguladığı saldırgan davranışlardır. Bu davranışların saldırgan olması, güç dengesizliğinin olması ve süreğen olması akran zorbalığını oluşturur. Yani her davranışa akran zorbalığı demiyoruz biz. Bu üç davranışın mutlaka ki oluşması lazım. Okul öncesi dönemden başlayarak ilkokulun sonlarına doğru artış gösterir. Ortaokulun sonlarındaki bu artış ciddi manada fazlalaşır ve lise döneminin sonlarında azalmaya başlar. Akran zorbalığının çeşitleri vardır. Bunlar fiziksel, sözel, sosyal, cinsel ve duygusal olarak ayrılır ve bu ayrımlarla birlikte akran zorbalığı çeşitlilikleri görülür. Zorbalık uygulayan çocukların bazı özellikleri vardır. Bunlar öfke kontrol problemleri, e, dürtüsel davranışlar, empati yeteneğinden yoksun olma durumları olarak kendini gösterir. Zorba olan çocukların bazı özellikleri vardır. Bunlar içe dönük yapı, özgüven eksikliği, kendini e, ifade etmekte güçlükler ve e, çeşitli e, sınırda olan duruşlar, kilolu olmak gibi, zayıf olmak gibi e, özelliklerle birlikte kendini göstermektedir. Zorbalığa uğrayan aileler, çocukların aileleri ne, neler yapmalı? Öncelikle bununla ilgili mutlaka çocukla konuşmak zorundayız. İletişimi mutlaka kuvvetli, güçlü yapmak zorundayız. Sosyal ve duygusal anlamda çocuğu desteklemeliyiz. Okulu mutlaka ki bildirmeliyiz, bilgilendirmeliyiz. Ve mutlaka sosyal ve duygusal anlamda destekle birlikte e, psikolojik anlamda bir uzmandan destek almasını öneriyoruz. Çünkü bu tarz çocuklarda anksiyete bozukluğu ve depresyon oldukça sık görülmektedir. Zorbalığa uğratan çocukların da mutlaka sosyal ve duygusal anlamda desteklenmeleri lazım. Bu konuda bilinçlendirmeleri gerekiyor. Yine okulu mutlaka bilgilendirmek gerekiyor ve mutlaka psikolojik anlamda destek almalarını sağlamakta fayda var.